Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber gizli renk challenge oynayacağız da bir dakika.
Kafasını.
Ebe seçiliyor, çok korkuyorum.
Abla bak.
Aa, seçildi. Aa, ben değilim. Ömer kaç. Ay Eren kaç. Eren...
Abla bak.
Bir dakika, kaçamıyorum.
Abla bak.
Oyun buglandı.
Neden çıktı?
Abla bak.
Bir dakika, ben de çıktım.
Oo çok güzel ya.
Aa, Eren neden? Eren ya.
Çok güzelmiş. Oha.
Neyse arkadaşlar, burada vakit geçelim. Oyun buglandığı için şey yapamadım.
Hadi.
Benim de rengim beyazmış.
Abla sen gir. Abi sen de gir. Sen mi bekliyorsun?
Ha, ben ona girmeyeceğim.
Gidiyorum.
Ben bunda oynayacağım.
Nasıl anlıyorsun?
Ben bunda oynayacağım.
Ofas ofas.
Arkadaşlar hiç kimse benimle oynamıyor. <laughs> Beni sevmiyorlar.
Abla bak ben buradayım. Gel. Bak yine geldim ben. Bak ben geldim.
Ben oynamıyorum. Öbür videoda aa renk değiştiriyor.
La. Abla.
Beyaz. Hemen beyaz.
La.
Abi gel gel. Bak nasıl bir köpek var ha burada.
Ana ben de oynuyorum lan. Aa, oynamıyormuşum.
Bak sen gel gel. Gel bizi buldum bir dakika.
Bir dakika, izleyeceğim.
Hadi ya sunucuya kaç.
Sana kızık ya burada.
Yok.
Lan. Abi sen beni bekle hadi. Baksana ben geldim. Ben geldim.
Eren buna git, buna bırak. Arkadaşlar Eren de geliyor. Yanıma geliyor. Eren'i hemen bekliyoruz. Aş.
Hı?
Arkadaşlar iki kişi. Ondan 40 altın almışım.
Abla.
Oo ben arabaya gittim.
Eren çok az saniye 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Neden benim köpeği ya?
Aşkım sizde. Ha. Ahtapot olsun.
Ya dediler ki arabayı geldi.
Neden konumu? Of ya.
Biz Eren biz oyuna girdik.
Oynamam ya.
Dedim ki Allah anlamadım.
Abla ben ne onu?
Allah'ım inşallah ben ebe olmam ya.
No.
Çok.
Heh.
Derman bedava.
Abla bak ben bunu oynam. Baksana çok güzel.
Dur.
Derman.
Bir dakika abim arabana girdi.
Tamam.
Abi ben gelem.
Ya otofasa girdim ben.
Korkuyor. Oh, biz ebe değiliz arkadaşlar.
Ya oğlum oraya niye gidiyorum? Araba pis.
Kızıl diyor, kızıl kızıl. Arkadaşlar bayağı
Abi ben gelem.
Tamam Eren dur dur.
gitmem lazım.
Eren dur.
En sonlara gideyim.
Eren gel gel. Bir dakika şurada buluşak tamam.
Ben sana gelem. Gelem sana.
Eren burada buluşak tamam.
Abi ben sana gelemeyeceğim.
Tam burada buluşak.
La bu ne?
Sarı arkadaş.
Ağzım döküm. Ama abi bak ben burada.
Tam orada buluşak tamam.
Bak gelme.
Ben benimkini aynı oldu.
Hadi. Eren bir takip et tamam. Tamam. Gel gel.
Eren bak buradayım tamam.
Siyah siyah siyah.
Gel çabuk gel. Gelsene.
Arabada ne yakışıklı ya.
Eda bulunmuş arkadaşlar.
Gelsene.
Ya bir sessiz olun. Eda bulunmuş arkadaşlar.
Abi gelmişim ya.
Korkuyorum.
Büyük
Eren dur geliyorum geliyorum bekle. Dur dur lan dur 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 dur.
<laughs> Ya Ömer ya.
Dur dur lan dur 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 dur.
Arkadaşlar geri çıkamıyorum.
Abi ben nerede?
Eren şu benzincide getireceğim tamam mı sen arabanı? Orada buluşalım.
Ben gelmem. Gelmem ben.
Ne?
Gelmem ben.
Dur.
Ben gelmem.
Eren gel.
Gelmem.
Ben vallahi küstüm.
Ben gelmem. Abi takip ediyorum.
Ne?
Adamı takip ediyorum.
Arkadaşlar ben hile yaparak şey yapıyorum bu arada.
Adamı takip ediyorum.
Beni.
Adamı.
Beni.
Özür dilerim. Heh.
Beni.
Evet.
Yeşil yeşil yeşil.
Tamam Eren hadi.
Hızlıca arkadaşlar.
Gir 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 ya. Bir dakika ver.
Avası mı ya?
Buraya getireceğim arabanı. Sonra beraber beni. Dur ya.
Gelmesin, gelmesin.
Abi ben sana gelem.
<gasps> Arkadaşlar aldım.
Nasıl öyle?
Hadi abi be. Hadi ya. Açın. Ne açmıyorsunuz anlamıyorum. Uyuyorsunuz mu?
Abi neden adamı ben bile.
Neyse. Arkadaşlar birinci tabii ki benim.
Bak bu adam eve gidiyor.
Tabii ki benim ya. Nasıl anlamazsınız bunu ya? Ben nasıl çıkacağım buraya?
Hadi. Abi kasara mı ya? Vurma.
Birinci as.
Allah Allah.
Eren açılmıyor ki dur.
Evet.
Hadi açılıyor hadi.
Rüyalarımda fazla.
Abi Allah Allah. Asıl ya Allah Allah.
Evet, rüyalarımda fazla.
Asıl Bak asıl.
Oha çıktı.
Gelsene. Ama açmış. Açmış. Bana
Açmaz tamam bir dur.
Ben gelem.
Allah Allah.
Ben sana gelem.
Ver ver.
Abi ya öf ben gel.
Eren dur sen sanki çok biliyorsun yerimi.
Bana fazla zannettim.
Hadi hadi.
Sen neredesin?
Eren buradayım. Eren dur.
Arayıcı.
Hadi ya. Ama hadi açıl ya.
Asıl abi.
Eren.
Asılmaz.
Eren dur. Niye hemen alıyor?
Aa.
Allah Allah.
Abi sen beni oraya.
Şu mu lan?
Arkadaşlar son kişi. 6 saniye 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Tofaş bir yavaş ol be.
Oyun bitti. Birinci kim oldu?
Neredesin?
Aa, burada gözükmüyor. Aa, birinci.
Abi.
Ablam biz araba oynuyoruz. Lan araba oynayacağız.
Arkadaşlar <laughs> ilk ölen benmişim. Şaka, ilk ölen ben değilim tabii ki. Aa, öldüm. Aha. Arkadaşlar ben seçeyim ya.
Dur dur dur.
En çok.
Dur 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 dur. Dur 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 dur. Aa, silva. Hayır. Hayır. Beyaz beyaz. Beyaz araba nerede?
Ay hadi ya. Ah.
Ah, nerede?
Arkadaşlar.
Abi sen neredesin? Sen eve gelmişsin.
Hiç.
Beyaz beyaz beyaz.
Biraz sus. Bak buradan gideceğim. Buradan gideceğim.
Ben bunu ben oynayacağım.
Biraz sus tamam. Anladık ya.
Arkadaşlar arayıcı orada. Korkuyorum. Ya.
Abi sen bebeşim ya.
Arkadaşlar başka oyuna girelim.
Lan sen nerede?
Başka oyuna girelim.
Lan durması nerede?
Şeye girelim.
Sildim ya. Nerede lan araba?
Bir tane oyun var.
Güzel.
Araba nerede?
Araba ben görmüyorum.
Arkadaşlar bir tane oyun vardı.
Bak araba bu.
Oyun. Dur.
Ya sus. Arabayı niye biliyorsun?
Giz.
Oğlum, bir kere de telif atma ya.
Ah. Arkadaşlar şu oyunu oynayalım mı?
Abi sen kaçsana.
Eren dur, ben köprüye geleceğim.
Tırmanış renkli kuleymiş adı.
Eren.
Arkadaşlar bakın iki tane oyun oynuyorum sizin için. Ay, bunun en sonunda ne var?
Aha.
Ben çok merak ediyorum.
Eren yerinde.
Neredesin?
Bir dakika.
Bak şimdi Eren. Ben buradayım. Bak orada.
Bana ben.
Tamam Eren. Bak sen benim önüme gel.
Bir dakika. Yakından.
Öne gidiyorum.
Ben yine de kendimi riske atmayacağım.
Arkaya gidiyorum. Öne gidiyorum. Arkaya gidiyorum. Dur.
Ay arabanı sattın.
Zaten
Arabanı.
dur Eren ya sus.
Aa.
Tamam.
Dur Eren ben çıkayım önce.
Çıkma.
Abi dur çıkacağım ben.
Çıkacağız gel ya abi ben
Eren gel gel. Eren çık oradan. Arkaya doğru. Tamam öne. Eren arkaya. Al. Oo abi abi.
buraya.
Tamam gel dur. Eren dur. Eren dur.
Ne?
Lan dur diyorum sen ne yapıyorsun gel.
Ne?
Gel beni takip et.
Ne gel. Bak gel ya.
Gel.
Arkadaşlar oralarda yok. Bu değil mi? Oh. Magenta ne ya?
Eren koş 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 koş.
Bak bakalım.
Acil.
Magenta.
Eren mal gel diyorum. Sen ne yapıyorsun? Eren gel.
Tamam.
Gel.
Ölmeyeceğim inşallah. İnşallah. Oh.
Dur şurada dur dur.
Of. Arkadaşlar ben magenta'yı bilmiyorum.
Gördün.
Orada gösteriliyor ama rengi fazla anlaşılmıyor.
Allah kaza yaptım ya. Kaza.
Bana öyle geliyor.
Dur diyorum.
Tamam.
Abi görmüyor musun?
Kavga yok.
Gel.
Oy buraya çıktım arkadaşlar, gördünüz mü?
Gel gel.
Ölüyorum.
Eren geldim dur. Gel beni takip et.
Mor.
Sen gaza basıyorsun gel.
Tam burada mor yok. Aa, orada varmış ama şurası.
Geçiyorsun ya.
Gel.
Ya sen de yürü git ya.
Gelsene mi?
Eren gel.
Tamam.
Ölecekti kız.
Gel. Eren mal mısın?
Kız benden tutundu. Ah, mor diyor ya, ne mor.
Gel gel.
Oy. Abi.
Eren malı.
Evet. Allah. Sığmıyor.
Kız beni geçti.
Arkaya git arkaya.
Bir şey olmaz, biz acele işimiz yok yani.
Mal mısın Eren?
Oku arabaya bakın. Ben bunu alırım. Ana! Aa! Aa!
Ömer.
Eren oynama lan. Ben gidiyorum.
Gitme.
Gideceğim.
Ben gidiyorum. Ben motoru alalım. Ben araba alalım. Araba.
Ne gri gri gri.
Baksana araba alalım. Gel gel.
Ne?
Arkadaşlar şurada var.
Gel sen bak.
Son anda.
Bak. Baksana.
Gerçekten son anda.
Bak çok güzel değil mi?
Bak ben bu kızı sen kaptım ya.
Baksana. Sen neredesin? Lan. Aa, abi ben gidiyorum ya. Öf. Ben gidiyorum.
Tamam ben geliyorum dur.
Gelme.
Geliyorum.
Gelme ya. Ben gidiyorum.
Taksiyle mi gidiyorum?
Allah'ım.
Evet ben.
Eren dur bekle diyorum. Sen mal mısın? Eren beklesene.
Bıktım alala.
Ölmüyor.
Ağzına.
Açık kırmızı, açık kırmızı, açık.
Aa, bekle.
Bıktım alala.
Az gel.
Gel.
Bak yanındayım. Hadi.
Lan.
Gel.
Abi.
Eren gel. Gel gel buradan dümdüz gideceğiz.
Nereye gel?
Nereye gidiyor?
Buradan buradan. Dümdüz.
Nereye gidiyor abi ya?
Ya Eren dümdüz gitsin. Gel gel beni takip et.
Tamam. Ben kazayım. Ben gidiyorum.
5, 4,
Nerede?
Mal bana niye çarpıyor?
2.
Ya abi ya.
Oo, arkadaşlar uçucuna. Kireç yeşil, kireç yeşil.
Abi.
Gaza bas.
Bakın kendimi bir daha öyle yapmayayım.
Lan adam. Bak gel lan buraya.
En üst
Gel köprüden ağrı atlayacağız.
Gel lan buraya.
Gel gel. Kalk Eren dur dur.
O kızı
Tamam.
Dur.
geçmişim iyi olmuş. Kireç yeşili.
Gel atlıyoruz Eren.
Atma atma. Lan.
Ah!
Kireç yeşili yok, kireç yeşili.
Oo!
Oh.
Kırmızısı var.
Oley. Lan kaza yaptım.
Aa, orada da duruyor ama.
Lan benim arabam.
Var bin Eren arabaya bin. Arabaya. Ha arabaya bin.
Fark attım.
Hadi sen.
Gel buraya. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Gel lan buraya.
Bin arabaya.
Öl öl öl.
Bin. Eren gel gel benim arabama bin.
Lan.
Sinek krizi geçiriyorum
Eren
Abi ya.
gerçekten.
sil arabanı. Sil.
O kıza var ya sinek attım ha.
Benim arabama bin. Bin öne, bin öne.
Bir de mi?
Ha.
Abi araba sür. Araba ya.
Biraz sür. Arabamda sürüyorum lütfen.
390 90 sonrası.
Araba sesi bir gelecek. Geri gelecek. Gel gel.
Yürü.
Lan araba sıkıştı.
Eren dur dur çıkışmadı.
Orada varmış, bence oraya ve kendi riske atıyorum.
Abi atma. Abi sen neredesin?
Burada. Eren dur Eren Eren.
Abi parka gidelim mi?
Eren atlama tamam.
Tamam.
Eren atlama tamam.
Atamam ya lala. Lan abi. Sen mi kaza sokmuşsun?
Eren. Gel.
Başa dönemem.
Eren gel.
Siyan siyan. Başım döndü.
Abi çabuk.
Sarı. Hadi.
Arkadaşlar.
Abi abi abi.
O da başka bir oy.
İn abi.
Oy oy oy.
İn.
Oy. Arkadaşlar ucucuna.
Ya sus sus.
Magenta, magenta.
Gel la buraya.
Magenta. Dur şuraya.
Abi gel la buraya. Abi gel la buraya. Abi kaza sana kaza.
Kırmızı.
Tamam.
La kaza sanma. Kaza ya. O ben korktum ya.
Arkadaşlar.
Öf ben korktum.
Baba neden?
Bak vallahi korktum. Vallahi da.
Lan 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 Eren yapma dur. Oradan bakıyorum. Kendimden bakmıyorum.
Ben korkuyorum. Bana bırakacağım ben de.
Eren dur.
Şuraya geçebilirim. Gerçekten geçebilirim.
Asla. İngiliz hafta.
Dur ya. Çarpacağım şimdi. Aa, dur o mavi yere gideceğim dur.
Nasıl?
Arkadaşlar geç geç bir tık.
Lan araba tıkamış.
Araba takıldı. Ben kendi yerime.
Abi araba park et.
Eren dur. Eren dur dur dur. Arabayı mı park edeyim?
Var.
Gri.
Park edeceğim. Bas
Gel Eren ya azıcık şöyle konuşalım.
Kaza basma. Allah! Allah ben korktum.
Eren bu sabun gibi kayıyor ya.
Ne gibi? Abi.
Eren dur dur atlama.
Attım mı?
Eren.
Arkadaşlar çok kötü başım ağrıyor şu an. Heyecandan herhalde.
Ne yapsın Eren ağzına tüküreyim.
Başım ağrımıyor da. Öyle bir heyecanlandım ki.
Ben şu arabayı park edeyim de.
Hayır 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 hayır.
Abi ben gel.
Oh. Oh.
Abi ya. Öf beni bekliyor musun?
Beklemeyeceğim, sana ne? <laughs>
Abi ben sana diyorum. Bir de lan. Lan ben gel. Lan. Abi. Hadi ben böyle. Abi ben böyle dur.
Oh!
Magenta magenta
Abi ben de böyle
Gel lan buraya.
magenta magenta.
buraya. Gel lan buraya. Gel lan.
Arabayla.
Sana ne? Bana ne arkadaşlar?
Gel lan buraya.
Uçucuna uçucuna uçucuna.
Öf ya öf. Bir de neydi o sakın. Neyse ben Pepe yiyeceğim.
Hadi ya, bu ne zaman?
Ya! Abi kayma şu.
Hadi hadi hadi.
Abi nasıl yapacağım?
Bak abi gitme ağzına çıkıyorum.
Ben Pepe'yim abi.
Ne?
Ben Pepe'yim. Pepe.
Pepe. Pepecik Pepecik canım arkadaş.
Ben de top oynayacağım ya.
Canım arkadaşım Pepe.
Nasıl? Ay Allah seçmiş.
Dur araba açın.
Pepecik.
Geliyorum ben.
Arkadaşım açık kırmızı.
Bak abla bak abi baksana.
Arkadaşlar biteceğim.
Baksana.
Ben sildim.
Şey.
Ben video izliyorum.
Biliyor musun? Abi sen bebek misin ya?
Ya ya.
Abi biz Pepe. Abla biz Pepe.
Sen sanki hiç video izlemiyorsun.
Abi ben Pepe yiyeceğim.
Tamam.
İzle.
Aa bitirdim.
Yemin et.
Arkadaşlar bitti. Aa bitti. Aa, devam ediyor. Ne oldu? Hiçbir şey anlamadım.
Korku söylemesin ya. Hoş.
Bir dakika ne oldu?
Hoş.
Koş. Bir şey diyeceğim, bu ne?
Abim, ablam ben geliyorum. Ablam ben geliyorum ya. Ablam ben geliyorum. Gerçekten geliyorum. Gerçekten. <coughs> Gerçekten geliyorum. Ali de beni bekliyor musun Allah Allah. At da çabuk. Beni bekle.
Eren sen gelene kadar.
Öf abla öf. Baksana ona mı sok? Salak ya öf abla beni bekliyor musun?
Arkadaşlar şu merdivenden mi gelseydik?
Abla ben asladım gidiyorum. Asladım ben.
Bu daha az emin.
Abi ben aşağı gidiyorum. Abla sen neredesin geldi?
Eren dur.
Abla ben
Eren ben bayağı oldu. Beni bulamazsın.
nasıl?
Arkadaşlar daha bitirmemişiz. Bakın şurada bitiyor.
Abla değil. Abla benim giysin mi?
Ya, sus.
Aa, abla öf ya beni bekliyor musun? Hadi. Abi öf.
Eren dur. Allah! Arka.
Abla bak sen de verin.
Şu nereye gidiyor mu?
Vallahi da. Abla bulma. Baksana. Bulma abla. Abla bulma. Abla bulma.
Ay öl.
Abla bulma.
Ah.
Ne abla ya? Öf abla ya hadi. Sen neredesin? Hadi bana al.
Eren ben oyundan çıkacağım.
Hadi sıkma. Hadi sıkma sıkma.
Oha. Oha. Hadi yukarı.
Abla beni bekle ağrı. Abla ben gel bak ben evcik adam.
Uzattım.
Abla sen evcik adam gir. Ben evcik adam.
Şey.
Ben gelem abla ben gelem.
Elmas istiyor. Ben elmasımı vermem onu.
Abi sen burada mısın?
Abla öf ya abla öf. Hadi benim gidiyor. Anne bizim benim değil.
Ne arkadaşlar, son şeyimizi burada yapalım.
Benim değil abla benim değil. Abla benim değil. Abla benim değil.
Dur. Bebek ne lan?
Abla benim değil.
Ay.
Ya abla benim değil.
Arkadaşlar bebeğe bastım, öyle oldu şuradaki. Dur şöyle yapalım.
Ya abla benim değilsene.
Görüşürüz ya bir sus. Görüşürüz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Seviyorum.